Bak neler oldu, zor zamanlar bizi buldu.
Heh, sokaktaki son yemeğin. Bundan sonra evdesin inşallah.
Hiç sormadı aşk,
Ne yaptın Bulgur? Ne yapıyorsun orada?
yaralarımızdan vurdu.
He? Kaka mı yapıyorsun? Eşşoğlu eşek. Gel, gel buraya.
Sence ilk adımı
Ne yapıyorsun?
Eşeğine gelin gidesiz.
hangimiz attı?
Rahat mısın orada?
Her yer toz dumandı, zaman göz ardı.
Rahat mısın? Mırmır. Şırrık.
Kandırdık kendimizi, zaten olmazdı.
Yani.
Belki bir oyundu ama canımız yandı. Bir an dayanamam.